Herkese selamlar dostlarım. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunda uygun fiyatlı diyemeyeceğimiz ama fiyat performansı oynayan Acer'ın kendi içerisinde fiyat performansı oynayan Nitro beş Ryzen işlemcili ve Radeon ekran kartlı bir oyuncu laptopuyla karşınızdayım. Dostlarım, sizlere olabildiğince uygun fiyatlı ürünler incelemeye çalışıyorum. Yeri geliyor pahalı on beş bin liralık bir Acer laptop inceliyorum. Yeri geliyor beş bin liralık bir Acer laptop inceliyorum. Ama ilerleyen dönemlerde iki bin liralık, üç bin liralık, bin beş yüz liralık laptoplara da bakacağım. Bir bakalım o tarafta neler var, neler oluyor. Burada Nitro beş A N beş yüz on beş kırk üç R üç D S Obsidian Black isminde bir model numarası, model kodunu buraya güzelce işlemişler. Şimdi bu notebook beş bin lira seviyesinde ama bu notebook'un güzel bir noktası ne biliyor musunuz? Notebook'umuzun paneli yüz yirmi hertzlik bir panelle geliyor. I P S Full H D on beş nokta altı inçlik bir panel ve en güzeli yüz yirmi hertz bir panelle geliyor. Bunda FreeSync desteği var mı? Birazdan bakacağız zaten. Şuradaki kulaklarımızı şöyle bir geriye alıyorum. Kutumuz var. İçerisinden muhtemelen adaptör çıkıyordur. Oba, notebook'umuzun kendisi burada. Bunu şöyle bir kenara alayım, bunu da kaldırayım. Şimdi bunun içinden ne çıkacak hemen bakıyoruz. Tabii ki de notebook'umuzun adaptörü. Şu avucumu görüyor musun? Bak, avucumun içini tam böyle dolduruyor. Standart bir notebook adaptörü. Ne çok büyük ne çok küçük. Ve içeriklerimizin konseptini artık öğrendiniz. Yukarıdan çıkan anketlerden bu notebook'a kendi puanını verebilirsin. Orada bu notebook hakkındaki bütün görüşlerini kendi yapacağın puanlamayla ankete yansıtabilirsin. Ve hala da kanalıma abone değilsen de buradan bir yerden abone olabilirsin ve videoma güzel bir like atmayı unutma. Evet, devam ediyoruz. Şimdi notebook'umuzun burada süngerleri var. Şunları şöyle bir kenara alayım. Amma sünger var ya. Güzel bir şey. Sünger bulunması güzel bir şey. Üst taraf plastik. Alüminyum değil. Kenarlarda ise burada bir dokulu yüzey var. Gayet güzel olmuş. Burada bir tane bordo e, bir plastiğimizi görüyoruz. Buraya Nitro yazmışlar. Arka tarafa baktığımız zaman ise yine buraya buradaki ızgaranın hava çıkışını sadece bakın sağ tarafa koymuşlar. Gördünüz mü? Hemen şu kısımda bir havalandırmamız var. Arkada bir havalandırma çıkışımız var. Diğer taraftar fanla soğutulan bir yapıya sahip değil. Şöyle arkayı bir çevirdiğim zaman dikkatlice bakacağım. Bu kısımda bir havalandırma, üfleyen fan bulunmuyor. İki tane fanımızı buraya koymuşlar. Bunun dışında üst tarafımız, yanlar, her taraf tamamıyla plastik. Ama yani size verdiği hissiyat kötü değil. Acer'cığım kusura bakma. Bir şey söyleyeyim mi? Benim içim acıdı ha. Bu biraz fazla ses çıkarttı. Onun için cortlamış mı direkt göstermek için bir hemen hızlıca açmak istiyorum. Açıldı.
Alt tarafta boydan boya havalandırma yapmışlar. Burada ses çıkışlarımızı görebiliyoruz. Alt tarafta kauçuklar var. Kauçuklar da böyle fena durmuyor. Şimdi sol bölümde burada bir tane kilidimiz bulunuyor. Ethernet portumuz burada bulunuyor. H D M I burada Type-C girişli bir alanımız bulunuyor. İki tane U S B üç nokta sıfır alanımız bulunuyor ve bunlardan bir tanesi ise hızlı şarj desteğini bize sağlayabiliyor ve sağ kısma geldiğimiz zaman ise burada güç girişimizi görebiliyoruz. Burada havalandırmamız buraya koymuşlar ve bir tane U S B iki sıfır alanımız ve mikrofonlu kulaklık destekleyen dört pinli jack bölümümüz burada bulunurken burada da iki tane bildirim ışığımız bizlere göz kırpıyor derken notebook'umuzun dostlarım kalınlığa baktığımızda yirmi altı nokta yetmiş beş milimetrelik bir kalınlığımız var ve ağırlık anlamında ise iki nokta yedi kilogramlık bir ağırlığımız var. Yani elimizdeki notebook günümüzde varsayılan ve bize ekstra bir şey sunmayan bir kalınlık ve ağırlıkla geliyor. Şimdi kapağımızı açtığımız zaman şöyle bir çalıştırayım. Buralarda tamamıyla A B S plastik ama böyle kötü bir A B S plastik değil. Bunu böyle hissedebiliyorsunuz. Klavyemizin alttan böyle kırmızı bir aydınlatmayla geldiğini görebiliyoruz. Siyah kırmızı görünüm güzel bir hava katmış. Burada Türkçe tuşumuzu görüyoruz. Büyük enter'ımızı görüyoruz ve burada bir tane Acer'ın Nitro yazılımını çalıştıracak buton bulunuyor. Buna bastığınız anda Nitro Sense çalışıyor. Bak buraya dikkatli bak. Sıcaklığımız düşük olduğu için fanlar hiç dönmüyor. Sıfır. sıfır R P M. Şu an belki görebiliyorsunuzdur. Bak fanlar dönmüyor. Bunun dışında bu yazılım üzerinden fanlarımızı max devre alabiliyoruz. Bak şimdi. Max devre bir alayım. Hop. R P M gör. Boşta kesinlikle fanlar çalışmıyor. Bu bence çok güzel bir şey. Yani burada atıyorum internete girdin. Abi fan niye dönsün ki? Ekran kartımızın ve işlemcimizin T D P'si düşük olduğu için böyle bir avantajımız bulunuyor. Onun dışında touchpad kullanımına geldiğimiz zaman da standart bir touchpad var burada. Size bir aman aman bir şey sunmuyor. Gayet güzel kullanabiliyorsunuz. Klavye yazımı gayet güzel. Klavye, ben Acer'ın klavyesini beğeniyorum. Gayet tok, böyle alttan vuran güzel bir hissiyatı var. Başarılı. Onun dışında klavyemizin ve touchpad kısmımızın özelliği bu şekilde. Burası plastik değil mi ya? Evet abi plastik. Bir an emin olamadım çünkü metali andırıyor böyle. Çerçeve kalınlıkları yanlarda gayet ince. Burada bir sıkıntı yok. Alt bölümde biraz daha kalın bir çerçeve görebiliyoruz. Genele baktığımız zaman buradaki çerçeve kalınlığının kabul edilir bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Yani ben böyle kullanmaya kalktığım zaman ben böyle bir absürt bir kalınlık, hani benim gözümü rahatsız edecek bir kalınlıkla karşılaşmadım. Ama tabii ki de daha ince olmasını ister miydik? E herhalde isterdik yani. Menteşe yapısı falan fena durmuyor. Onu söyleyeyim. Yani böyle sürekli bunu yap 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 bir problemle karşılaşmıyorsunuz ve şöyle bir esnetmeye kalktığım zamansa şu an bak görüyor musun? Ufak ufak böyle bir minik, çok minik bir çıt pıt sesleri geliyor. Ama öyle bir garç gurç, daha önce bir klavye testi yapmıştım belki hatırlarsınız. Orada nasıl klavyeler gacır gucur ediyordu. Bunda öyle bir şey yok. Yani malzeme kalitesi anlamında e, güzel bir hissiyat verdiğini söyleyebilirim ama tamamıyla plastik. Şimdi notebook'a girdiğimiz zaman bu notebook'un en güzel tarafı ne biliyor musunuz? İçerisinde Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H isminde bir işlemci var. Bu işlemci dört gigahertz'e kadar turbolanabiliyor ve işlemcimiz dört core sekiz thread'de güçlü bir Ryzen işlemci olduğunu söyleyebilirim. Üçüncü nesil mobil bir işlemci. Ekran kart tarafına baktığımız zaman ise R X beş yüz altmış X isminde bir dört gigabayt G D D R beş özelliğine sahip bu ekran kartı dostlarım aslında temelde en üst seviye grafiklere sahip oyunlarda size medium ve low grafiklerde akıcı iyi bir oyun deneyimi sunabiliyor. Ekran kartım aslında e-spor oyunlarında bize yüksek bir performans verebiliyor. İşte bu e-spor oyunlarında biz bu yüz yirmi hertzlik panelin tam anlamıyla tadını alabiliyoruz. Overwatch, LoL, Fortnite gibi, P U B G gibi oyunlarda medium grafiklerde, low grafiklerde yüksek F P S almanıza imkan tanıyan bir oyuncu laptopu. Peki bu laptop oyun sırasındayken ısınıyor mu? Elimizdeki notebook'umuzun işlemcisi Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H isminde mobil Ryzen bir işlemci ve bu işlemcimiz otuz beş wattlık bir işlemci. Bu sayede oyun sırasındayken hem ekran kartımız hem işlemcimiz totalde yetmiş dereceyi geçiyor geçmiyor. Şimdi Intel işlemcilere baktığımız zaman orada işlemciler çok güçlü. Gerçekten güçlü ama kırk beş wattlık bir T D P'ye sahip olduğu için işlemciler daha oyuna girer girmez doksan derece oluyor. Yani bunları canlı canlı gördük. Ama elimizde bulunan bu oyuncu laptopun işlemcisi otuz beş wattlık bir işlemci olduğu için oyun sırasındayken gayet serin bir şekilde bu notebook çalışabiliyor. Şimdi doksan dereceye baktığımız zaman bu notebook serin. Yoksa yetmiş derece az mı? Değil. Ama piyasaya gözettiğimiz zaman bu notebook'un evet serin bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Zaten elimizde bulunan ekran kartı da Radeon ekran kartının da T D P değeri düşük olduğu için hem işlemci hem de ekran kartı tarafında iyi bir sıcaklığa sahip olduğunu söyleyebilirim. Bundan ötürü elimizdeki notebook'un çıkartmış olduğu fan gürültüsü öyle sizin kulağınızı tırmalamıyor. Evet, bir kulaklık takarsanız daha güzel, daha rahat hissettiriyor ama takmadığınız zaman da aman Allah'ım kafam çok şişti demiyorsunuz. Bunlar güzel nüanslar. Peki ses deneyimi nasıl? Görebiliyor musunuz? Bak şurada Max Audio ismini vermiş olduğu altta iki tane stereo hoparlörümüz bulunuyor. Yani stereo bir hoparlörümüz var. Ve bu hoparlörün oyun deneyimi anlamında vermiş olduğu hissiyat, müzik deneyimi, film deneyimi anlamında gayet güzel. Çok iyi bir ses deneyimi mi? Hayır değil. Yani film izliyorsanız yetiyor. Sıkıntı yok. Ama bu laptopta benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Kesinlikle bakın beş bin T L bütçeyi buraya koyalım. Piyasaya bir bakalım. Şimdi piyasaya baktığımız zaman ekran kartı anlamında daha bir tık üstlerde bir ekran kartı bulabiliriz. Fiyat biraz artar ama bulabiliriz. Ama bu notebook'ta benim sevdiğim nokta yüz yirmi hertz bir panelin olması. I P S bin seksen p yüz yirmi hertz bir panelin olması güzel bir şey. Normalde bu klasmandaki notebooklarda hep altmış hertz panel görüyoruz. Ama burada yüz yirmi hertz bir panel olması çok güzel bir şey. Ve bu panelde FreeSync destekliyor. Yani A M D ekran kartı, zaten A M D ekran kartına sahibiz. Bu sayede oyunlarda düşük F P S'ten veyahut da yüksek F P S'ten doğan yırtılmaları engelliyor. Size daha akıcı güzel bir görüntü sağlıyor. Onun dışında sistemimizde sekiz gigabayt değil de on altı gigabayt RAM'in bulunması güzel bir artı. S S D tarafında P C Express gigabyte seviyesinde okuma ve yazma sağlayabilen M iki S S D'miz bulunuyor ve bu M iki S S D'mizin de iki yüz elli altı gigabaytlık bir kapasitesi bulunuyor.
Gayet güzel ama bu klasmanda yine benim sevdiğim bir özellik görüyorum. Notebook üzerinde bir terabaytlık da hard disk bulunuyor. Gayet güzel bir şey. Yani iki yüz elli altı gigabayt artı bir terabaytlık da depolama diskimizin bulunması bence çok güzel bir şey. Yani klasmanı düşündüğümüz zaman burada bir terabayt ekstra bir hard disk görebiliyoruz. on altı gigabaytlık bir depolama görebiliyoruz. Bence en değerlisi yüz yirmi hertz bir panelle geliyor ki çok çok güzel bir şey. Peki bu notebook'umuzun pili ne kadar dayanıyor? Şimdi elimizde bulunan notebook Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H bir işlemci var demiştik ve bu işlemcinin T D P'leri düşük. Ve bu işlemcinin bir de içerisinde gömülü olarak Vega G P U'su bulunuyor. Masa üstünde gezerken işte Windows'tu, şuydu, ne bileyim Chrome'a girdin, YouTube'dan şunu bunu izledin derken bu notebook çok net bir şekilde dört saati çıkartabiliyor. Bence bir oyuncu bilgisayarı için, bir oyuncu laptopu için çok güzel bir değer. Bunun en büyük sebebi dediğim gibi işlemcimizin ve ekran kartımızın T D P değerleri gerçekten oldukça düşük bir seviyede. Eleştirebileceğim nokta ise tamamıyla plastik. Böyle ufak bir metal dokunuşlar olabilir. Bunlar genelde Acer'ın üst seviye notebooklarında oluyor fiyat anlamında. Ve ekran kart tarafında A M D'nin sanki bu ekran kartını artık biraz daha yükseltmesi gerekiyor. Mesela R X beş yüz altmış X değil de R X altı yüz altmış X çıkartması gibi gerekiyor. Ama günün sonunda sunduğu özellikleri, fiyatını ve piyasayı gözettiğimiz zaman gerçekten de iyi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle benim en çok beğendiğim noktalardan bir tanesi boştayken fanların dönmemesi ve serin çalışması. Hani oyun oynuyorsun ya, aklın kalmıyor. Gayet serin bir şekilde bunu kullanabiliyorsun. Evet, umarım videomu beğenmişsiniz dostlarım. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdaydım ve elimden geldiğince Acer'ın bu tamamıyla A M D'ye özgü notebook'unu anlatmaya çalıştım. Eksileri vardı, artıları vardı. Bunlardan sizlere bahsettim. Şurasını ben yalamış mıyım? Ne olmuş la buraya böyle? Neyse, kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Like atmayı unutma ve kanalıma abone değilsen de buradan bir yerden abone olabilirsin. Şunu ben kırmadan sağ salim Acer'a bir geri yollayayım da.